Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Minecraft P oynuyoruz yani. Minecraft'ın telefon sürümünü oynuyoruz. Böyle daha çok video gelmesi için like atmayı. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Nedenini açıkladım. Bir de hastayım arkadaşlar. E, like like'ınızı göstererek geçmiş olsun diyebilirsiniz. Şimdi birinci şansımıza dönelim. Nerede lan? Heh. Birinci şans. Arkadaşlar maşallah. Belki seri haline getiririm. Ama bilmiyorum. Yani bunun telefon ay bilgisayar versiyonu gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Şu Yağız Efe yani Balık Aga'yla bir seri başlatacağız. Arkadaşlar haberiniz olsun. O, o seri çok güzel olacak. Ben e, server'ı kurdum. Şeyde Aternos'tan. Evet, Aternos'tan server'ı kurdum. Arkadaşlar kötü oynarsam kızmayın. Bakın. Yorumlar kapalı oluyor genelde arkadaşlar. Yani şimdi bu bölüm belki ev yaparız. Bakalım biraz şimdi envanteri düzenlersek şöyle şöyle yaparsam şunu şimdi şunu çevireceğiz. Arkadaşlar evet. Şimdi ilk önce bir kal aynen. Arkadaşlar biraz kötü oynayabilirim. Ama ben bilgisayarda iyi oynuyorum. Yani telefonda fazla oynamadığım için. Ya kim abi. Dur şeyi acaba yapabiliyor muyuz? Bir bakayım. Video. Full. Düşürürsek. Şunu böyle düşürebiliyor muyuz acaba? Heh, çankı biraz. Ha tamam. Niye böyle oldu? Lan niye böyle oldu? Bilmiyorum. Abi. Patlat. Görüyor musun? Şu niye azaldı? Şu niye azaldı? Arkadaşlar biraz yeniyim konularda. Şimdi Daha çok böyle video için gelmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar diyorum. Şu dönüşüyor mu? Ondan korktum biraz da. İyi lan dönüşüyormuş. Arkadaşlar ev nasıl olur acaba? Benim eski eski videolarıma bakabilirsiniz. Çok Minecraft videosu var. Yani. Şimdi burada çok ağaç var. İyi ya. Fazla ağaç. Acıkmayız da. Acıkırsak yemek de alacağım arkadaşlar. Özür dilerim. Yemek alacağım sadece. Niye kıramıyorum lan?
Ne konuşuyorum ben?
Video da yiyor. Arkadaşlar annem odaya bastı. Özür dilerim. Şimdi ağacımızı topluyoruz. Ben biraz ağaç toplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağaç kazarken demir buldum arkadaşlar. Demir buldum. Taş kazmaya. Aa, çakıl var. Arkadaşlar burada şey var, bakayım bir. Ben şurada elime şeyi alırsam gözüküyor mu? Acaba dur lan. Gözükmedi. Acaba. Şuraya koyamıyorum bu arada. Arkadaşlar koyun kestim. Yatak yaptım. Aa, demir. Alırım. Yeterli. Kazma yapsam yeterli benim için. Bakayım altı tane olursa ben direkt kaçar. beş tane lazım, bir tane lazım. Kömür de lazım. Pişirmek için. Bir tane olursa hayvan buluruz. Hayvan buluruz. Bayağı lazım. Şimdi madene de in, madene indim ben şimdi. İkinci bölüm arkadaşlar evi yaparız. Birinci bölüm aynen maden, yani ağaç topladık. Aynen. Birinci bölüm ağaç topladık. Öyle yaparız. Madene indik, ağaç topladık. Ben bayağı ağaç topladım mesela. Şimdi şunu şöyle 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 bayağı topla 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 topla. Bir stek oldu lan. İyi, bir steke yakın oldu. Şimdi ben buradan çıkayım bir. Evet, o zaman yatak var. Çok güzel. Bir tane, abi bir tane. Abi bir tane meşe. Kaldı orada. Evet arkadaşlar. Aha inek. Sesi geldi lan. <coughs> Heh. Akşam oldu, biz yatalım. Arkadaşlar yatarken arkadaşlar bir saniye durdurmam lazım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi madene e, biraz daha bakalım. Bir demir bulursam yeter benim için arkadaşlar. Oha, ben ne kırdım lan? Buraya geldim mi acaba? Çok merak ettim. Geldim herhalde. Arkadaşlar. Lan bir demir yok ya. Şurada crafting'imizi alalım. Böyle gereksiz bir şey var mı mesela? Kaktüs canımız gidecek ama ne? Heh, dur. Acıkma da yok lan. Neden koyamıyorum? Koyamıyorum. Kaktüsü koyamıyorum. Niçin? Ya bunu koyarız gider ya. Heh, şunu da kıralım. Canı bayağı azalmış. Ben demirden yaparım. Evi ikinci bölüme saklayalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz bitti. Arkadaşlar ilk bölümümüz bitti arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm geçirdik. Bugün madene indik, biraz maden topladık ve ağaç topladık. İkinci bölüm ev yapacağım. Ev yapmayı planlıyorum. Ee, görüşürüz. Bay bay. Abone olma. Bütün bu videoyu izleyenler abone olursa kırk abone olacağız. Hedefimiz kırk abone, otuz, otuz dört aboneyiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.